Olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz,
Ama bu böyle değildi sanki. Yani sevda, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Şehitsiz olmaz, şehitsiz olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu
söndüremezler.
Dağları
oyup zindan etseler,
Allah nurunu söndüremezler. Şehitsiz olmaz, şehitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Tekbir!
Allahu Ekber!
Yeter, korkunma, korkutmayın milleti, sonra millet korkarlar ya.
Hocam boş ver ya, korksunlar.
Evet, şimdi başka güzel neşit var mı söylemek isteyen?
Hocam, hocam.
Evet.
Ben bir tane
Yok hocam. Ben işte biraz kendim değiştiriyorum. Kendime göre uyarlıyorum. Başka? Evet Muhammed. Evet Muhammed beş yüz yetmiş biri söyleyecek. Muhammed öne gel. Ortaya gel. Herkes beş yüz yetmiş biri söylüyoruz. Tamam. Evet. Biraz beriye gel Muhammed. Ortaya gel, ortaya. Evet. Tamam. Başlıyoruz. bir, iki, üç.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi üzüntüler başına. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk Sözü ümmet.
Allah!
Abdullah annesi de
Güzel, devam edin, devam edin.
Annesi de Halime, doğdu cennet evine.
Onu bilmiyorlar. Gel sen söyle, biz de sana iştirak edelim.
Hadi arkadaşlar gelsin de beraber şey yapalım.
Tamam, gelin. Gelin inşallah.
Hadi birlikte söyleyelim.
Gel hadi sen hemen şu ortaya otur.
Ne söyleyeceğiz abi?
Şimdi abiniz, bir dakika, abiniz söyleyecek, biz de onu tekrarlayacağız. Tamam.
Ay doğdu üzerimize Vedat tepelerinde, şükür gerektir bizlere.
Bir.
Abi gelsenize Ramazan abi.
Gelin gelin arkadaşlar, gelin.
Gelin gelin.
Gelin katılın, gelin. Gelin ya. Ya gelin gelin.
Emre gel.
Evet. Gelin arkadaşlar. Toplu halde bir ilahi söyleyelim.
Abi gel gel.
Gelin.
Gençler şimdi güzel
Oo,
Gel gel gel.
gelin Şırnak'ın gülleri, gelin gelin, Allah'ınızı seveyim, gelin buyurun.
Şimdi ne söyleyelim Ramazan abi?
Evet. Evet, siz söylüyorsunuz, biz de size katılıyoruz.
Hangi ilahi söyleyelim?
Alıyor musun onları da? Evet. Evet. Beri gelin.
İlk önce Arapça, ondan sonra Türkçesini yapsınlar hocam.
Evet, buyurun başlayın.
Hocam bir dakika arkadaşlar. Hocam. Hadi hadi
Evet.
Tamam abi sana söyle.
Ne söyleyeceğiniz önce ona bir karar verelim. Onu da bilelim.
Ben de vallahi.
Evet.
Vallahi.
E, şehit tahtında Rabbe gülümser, onu söyleyelim. He, bilir söyleyin.
Onu söyleyelim mi gençler birlikte?
Evet hocam. Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
Canım olsa. Haydi. <laughs> Devam. Ama ben de sizin bildiğinize inanarak söyledim ya. Nerede sizde kağıt yok mu? Çıktısı bunun?
Hocam ben içeride kaldı ya. Hocam.
Yapmayın ya. Çıktısı yok mu?
Hocam burada şey
Ha, kır, kırmızı güller söyleyelim mi gençler? Biliyor muyuz? Hadi söyleyin.
Tamam
iki, üç. Kırmızı güller, kırmızı güller, Muhammed aşkına. Kırmızı güller,
Güller, kırmızı güller, Muhammed aşkına. Tamam tamam. Ağzına sağlık. Hocam Ee, tamam kardeşler, ben size benim bir sitem var, onu hatırlatayım.
Tala al Bedru, tala al Bedru.
Ubeydullah Arslan nokta com girin Google'a. Önünüze bütün videolar, sohbetler, seminerler, konferanslar çıkar. Bu gençleri de oradan takip edebilirsiniz. Kendinizi de orada görürsünüz.
Allah razı olsun.
Ben de çok memnun oldum.
Hadi hocam.
Şırnak'a bütün dostlara selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Unutmayın ama sitenin ismini Ubeydullah Arslan. Lütfen yazın isterseniz.
Ubeydullah Arslan.
Ubeydullah Arslan. Ubeydullah Arslan nokta com. Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ettik. Hayırlı günler abiler.
Güle güle güle. Allah yolunuzu açık etsin.
Hocam hocam çok güzel söylediler ama maşallah.
Ama arkadaşlar bilmiyoruz ya, söylemedik ya.
Hocam hepimiz. Hocam. Hocam.